Kıymetli Kocaeli Gündem takipçileri, İzmit'in en ünlü gelinlikçisi Matmazel'deyiz. İnanılmaz bir kampanya var. Yaklaşık bir ay sürecek. Bu kampanyanın detaylarını işletme sahibi Funda Türe'den öğreneceğiz.
Hoş geldiniz. Kampanyamız bir ay e, devam edecek. yirmi beş Ekim ve yirmi beş Kasım tarihleri aralığında. Kampanya içeriğinde gelinlik, e, kına giriş elbisesi, kaftanımız, aksesuarlar ve iki gün kuaför hizmetimiz dahil olmak üzere
Evet, hemen kampanyanın en çok merak edilen kısmını, fiyatını soralım. Fiyatı nedir?
kırk dokuz bin beş yüz fiyatı. Şunu da söylemek istiyorum. Hem açık gelinlerimize hem tesettürlü gelinlerimize hitap ediyoruz. Gelinliği, kına giriş elbisesi, kaftanı, aksesuarları ve iki gün, e, kuaför hizmeti de dahil.
Normalde bu saydıklarınızı ayrı ayrı almaya kalksalar gelin adayları daha fazla bir ücret ödeyecekler, değil mi?
Evet, tabii ki çok ücret ödeyecekler. Ee, şu an mesela biz bu kampanyayı iki bin yirmi altı düğünleri içerisinde, e, geçerli olarak sunuyoruz. Erken rezervasyon yaptırmak isteyenler randevu alıp, e, rezervasyonlarını yaptırabilirler. Kampanya ile ilgili şöyle söyleyebilirim. Kiralık ürünlerde de geçerli, satılık ürünlerde de geçerli. Bazı gelinlerimiz kiralık tercih ediyor, bazı gelinlerimiz satılık olarak tercih ediyor. Bu tamamen kişiye bağlı. İsteyen istediği şekilde tercih edebilir.
Ee, işte edebilir.
Saten gelinlik ya da daha düz sade modeller ya da bu şekilde daha kasnak işlemeli modeller tamamen kişinin tercihine bağlı.
Ekibinizden bahsedelim. Gelinlikleri burada sizler mi dikiyorsunuz?
Özel dikim olarak da çalışıyoruz. Bu yine kişinin tercihine bağlı ama elimizde hazır modeller oldukça fazla, e, oldukça alternatif çok fazla. Gelinlerimiz geliyor. Eğer hani özellikle istediği bir model varsa ya da bir resimli model varsa bu şekilde de çalışıyoruz.
Evet, bu kampanyanın içine işte ta- tacıdır, çiçeğidir, buketidir. Tam böyle bir geniş olarak merak edenler var.
E, aksesuarlarını evet veriyoruz. Özel işlemeli duvaklar, özel kasnak duvaklar, işte tacı, çiçeği, e, tüm aksesuarları dahil olmak üzere buradan biz gelinimizi hazır bir şekilde çıkartıyoruz.